Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da biraz fazlaca yorum soruları çözeceğim. Birinci sorumuzla başlayalım. Tarih öğretmeni Mehmet Ali Hoca, Anadolu Selçuklu Devleti'nde sosyal bir tabakalaşmanın olmadığından. Arkadaşlar öncelikle sosyal tabakalaşma nedir? Onu bir anlatayım. Sosyal tabakalaşma, mesleklerin babadan oğula geçmesi ya da sosyal statünün babadan oğula geçmesi demektir. Yani asillik, kölelik, ruhbanlık gibi grupların olması demektir. Peki bir toplumda sosyal bir tabakalaşma olmadığının göstergesi nedir? Cevap, toplumda dikey hareketliliğin olması. Ne demek dikey hareketlilik? Bir kişinin bilgisi, eğitimi ve yetenekleri doğrultusunda üst rütbelere çıkması ya da alt rütbelere indirilebilmesi olayı demektir. Şimdi tabakalaşmanın olmadığına dair örnekler, yani biz dikey hareketlilik örnekleri arayacağız burada demektir bu. Aslan ne demiş? Aslan medreseye giren bir öğrencinin okuyarak kadı, bak rütbesi yükselmiş. Meslek sahibi olmuş, yani memur olmuş. Sibel ne demiş? Bir ikta askerinin başarıları neticesinde subaşı olması, bakın rütbece yükselmiş. Bu da dikey hareketlilik. Tabii tersini de düşünün. Subaşıyken aşağıya da indirilebilir. Murat ne demiş? Bir köylünün şehre göç ederek esnaflığa başlaması. Murat'ın verdiği örnek olmadı arkadaşlar. Bu bir yatay hareketlilik. Yani köyde reaya olan bir şahsiyet şehre geldi. Halen reaya, yani vergi veren bir sıradan vatandaş. Dolayısıyla Murat sınıfta kaldı. O yanlış verdi cevabı. Harun ne demiş? Devşirilen bir kişinin vezir olabilmesi. Yine bakın bilgi ve yetenek doğrultusunda üst rütbelere çıktı. Dolayısıyla doğru cevaplarımız Aslan, Sibel ve Harun'dan geldi. Yani Bursa seçeneği oldu. Bir sonraki sorumuz. Oğuzların göçebelikten yerleşikliğe geçiş süreci Müslüman Samanoğulları Devleti ile komşu olduktan sonra hızlandı. Bu dönemde Samanoğulları topraklarında yaşayan halkın et ihtiyacını Oğuzlar karşılıyordu. Diğer yandan Müslüman tüccarların kullandığı ticaret yolları da Oğuzların bölgesinden geçiyordu. Bu durum Oğuzların İslamiyet ile tanışıp bu dini kabul etmelerini kolaylaştırdı. Evet, Oğuzlarla ilgili verilen bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Sırayla gidelim arkadaşlar. Kültürel etkileşimin hızlanması Oğuzların din değiştirmesinde etkili olmuştur. Bakıyoruz. Samanoğulları devletiyle komşu olmalarından sonra, ki Müslümanmış bu Samanoğulları, İslamiyet'le tanışıp bu dini kabul etmeleri bakın kolaylaştı diyor. A'ya ulaştım.
Samanoğullarına komşuluk Oğuzların yaşam tarzı değişikliğinde hızlandırıcı rol oynamıştır. Buyurun birinci cümle, Oğuzlar göçebeyken yerleşikliğe geçiş süreci Müslüman Samanoğlu devleti komşu olduktan sonra hızlandı diyor. Dolayısıyla B seçeneğinde ulaştım. Oğuzların ihraç ürünleri yaşam tarzlarına uygunluk göstermektedir. Peki Oğuzlar göçebeymiş. Göçebeler hayvancılık yapar değil mi? Canlı hayvan ve hayvansal gıdalar satar ki Samanoğulları topraklarında yaşayan halkın et ihtiyacını karşılamaları bunun göstergesi. Oğuzlar baharat ve İpek yoluna hakim güç olmuşlardır. Böyle bir cümle ifade yok bakın. Sadece o ticaret yolları üzerinde yaşadıklarından bahsediş var arkadaşlar. Cevabımız Denizli. E seçeneğinde kontrol edelim. Ticari faaliyetler Oğuzların din değişikliği yapmasında etkili olmuştur. İşte buyurun. Ticari yolları üzerinde Oğuzların olması, Oğuzların İslamiyet ile tanışmasına ve bu dini kabul etmelerini kolaylaştırdı diyor paragrafımız. Dolayısıyla E'ye de ulaştım. Cevabımız Denizli seçeneği oldu. Selçuklularda uygulanan ikta sisteminin faydaları arasında hangisi gösterilemez? Arkadaşlar bu soruyu Osmanlılar'da dirlik sisteminin desek de cevaplarımız aynı olacaktır biliyorsunuz. 1. A. Büyük bir ordu ve memur kadrosunun giderleri karşılanır mıydı? Evet. Selçuklularda ikta ordusu, Osmanlılarda tımarlı sipahiler, ikta sistemi ya da dirlik sistemindeki edinilen gelirler ile vergiler ile geçimlerini sağlarlar. B. Özel sermaye birikimini sağlama. Bu yanlış arkadaşlar. İkta ya da dirlik sisteminde biliyorsunuz ki her bir aileye iki öküzlük arazi verilir. Bu iki öküzden dolayı bu araziye ne diyorduk? Çift diyorduk. Araziyi ekip biçen köylüye de çiftçi diyorduk. Bak mülkiyetini bile vermiyor. İki öküzlük arazi onun da mülkiyeti bile senin değil. Nereye zengin olacaksın? Yani sermaye birikimi sağlamak mümkün değil. Sadece karnınızı doyuruyorsunuz bu sistemde. Dolayısıyla B olmadı. Ötekileri kontrol edelim. Göçebe Türkmenleri toprağa bağlayarak merkezi otorite güçlü tutuluyordu. Bu doğru. Çünkü ikta ya da Osmanlı'daki dirlikte ikta sahibinden izinsiz köyü terk etmeniz mümkün değildir arkadaşlar. Bu durum tabii ki otoriteyi güçlü tutar. Zaten D seçeneği de arkadaşlar düzensiz göç faaliyetlerinin engellenmesi, sosyal hayatta düzen sağlanması diyor. Çünkü düzensiz göçler engelleniyor. Dirlik sahibinden izinsiz köyü terk etmek yasak. E seçeneği ise taşranın asayişini ve yönetimini sağlar diyor. Bu doğru. Çünkü köylerde yaşayan tımarlı sipahiler köyün hem jandarma görevini yapar hem de muhtarlık yani yönetim işini sağlayacaktır, sağlamaktadır.
Türk İslam Devletlerinde bir mimari yapının inşa edilmesinde aşağıdaki usta ve sanatkarlardan hangisine ihtiyaç yoktur? Arkadaşlar müzehhip ne iş yapardı? Tezhip işi yapardı. Tezhip. Neydi bu tezhip arkadaşlar? Altın suyu olan yaldızla kitap, cilt ve sayfa kenarlarının süslenmesi. Bakın kitap süsleme yani. Kitabın mimariyle bir alakası yok. Cevabımız Adana seçeneği. Ötekilere bakalım hemen. Taş ustası mutlaka olacak herhalde, değil mi? Vitray ustası. Vitray cam, pencere süsleme sanatıdır. Mimarinin de penceresi olacaktır arkadaşlar. Hattat neydi? Arap alfabesiyle güzel yazı sanatıydı. Özellikle camilerde, medreselerde, dini mimaride bolca hat sanatı görülür. Hattata ihtiyacım var. Peki dülger ne arkadaşlar? Dülgerin diğer adı neccardır. Neccar. Marangoz demek arkadaşlar. Marangoz da illaki bir yapıda kapıları, pencereleri o yapacak. Ama diyelim ki dülger ayrıntı bir bilgi. Bizim dülgeri bilmesek bile müzehhibin ne olduğunu bilmem gerekiyor ki cevabı rahat rahat müzehhip diyebilelim arkadaşlar. Yani her şeyi bilmek zorunda değiliz. Bildiğimiz bilgiden yola çıkarak doğru cevabı da ulaşabiliyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nde esnaf örgütü olarak kurulan ahilik teşkilatı neler yaparmış? Ürünlerin taban ve tavan fiyat uygulaması olan narh kesermiş. Dükkan açma izni olan gedik hakkı belirlermiş. Buna göre ahilik teşkilatı 1. Haksız rekabetin önüne geçmek gibi işlevi var mı? Evet var. Bakın zaten yukarıda narh uygulaması. Narh uygulamasındaki amaç ürünlerin taban ve tavan fiyatını uygulayalım ki diğer esnaflarla ben haksız rekabet içine girmek zorunda kalmayayımdır. 2. Piyasadaki arz talep dengesini korumak. Bu da arkadaşlar gedik hakkından yola çıkacağız. Gedik hakkı dükkan açma iznidir. Yani bir şehirde ihtiyaçtan daha fazla dükkan açılmasını engellemek için yapılır. Nüfusa göre dükkan açma izni verilir. Yani kısacası talep olmadan yeni dükkan yani arz edilmez. Edilirse ne olur? O dükkan bir müddet sonra iflas eder, batar. Çünkü talep yoktur. Bunu da gedik hakkından anladık. Orduya lojistik destek sağlamak. Arkadaşlar bu adamlar esnaf ya. Esnafın orduyla işi olmaz. Zaten yukarıda da böyle bir bilgi yok. Cevap 1 ve 2 yani Bursa seçeneği oldu.
Evet, medreselerin açılışında Büyük Selçuklu Devleti'nin ihtiyacı olan memurları, hukukçuları, yüksek rütbeli yöneticileri yetiştirme amacı da rol oynamıştır. Din alimlerinin sayısını arttırarak halkın İslamiyet'i doğru biçimde öğrenmesini sağlamak da bu kurumların yani medreselerin görevleri arasındaydı. Bu bilgilere göre medreselerin işleviyle ilgili olarak 1. İdari personel yetiştirme var mı? Bakın, yönetici ve memur yetiştirmekten bahsediyorsa medresenin işi demek ki idari personel var. Adli personel ihtiyacını karşılamak. Hukukçu diyor, yani kadılar, değil mi? Kadı, mahkemelerde görev yapan yargıçlar. Bu da var. Peki dindeki sapkın düşüncelerle fikri mücadele etme. Bakın şurada halkın İslamiyet'i doğru biçimde öğrenmesini, İslam'ın doğru biçimde öğrenilmesi dindeki sapkın düşüncelerle fikri mücadeledir. Ki zaten dönemin sapkın fikri neydi? Batinilik, haşhaşilik hareketiydi. Onunla da mücadele etmek adına hatta Nizamiye mahkemeleri, Nizamiye medreseleri açıldı. Cevabımız dolayısıyla hepsi oldu. Türkiye Selçuklu'nun egemenlik alanı düşünüldüğünde ticari amaçlı olarak yabancı tüccar yerleştirdiği şehirler arasında hangisi yoktur? Arkadaşlar, Türkiye ya da Anadolu Selçuklu Devleti İç Anadolu merkezli kurulup kuzeyden Sinop, güneyden Antalya şeklinde bir egemenlik sahası vardır. Dolayısıyla burada coğrafya bilginizi kullanacaksınız. Dolayısıyla Bursa Marmara bölgesinde olduğuna göre oraya tüccar yerleştirmesi mümkün değil. Çünkü zaten hakimiyet alanı değil. Biz bu soruyu şöyle de düşünebiliriz. <clears throat> Anadolu Selçuklu hangi şehre imar faaliyetlerinde bulunmadı? Tabii ki Bursa'ya bulunmaz. Daha Bizans'ın elinde. Trabzon'a bulunmaz. Daha Pontus Rum Devleti'nin elinde. Dolayısıyla İç Anadolu bölgesinden şehirlere tüccar da yerleştiririm. Oraya binalar da inşa ederim. Aşağıda vakıflarla ilgili verilen kavramlardan hangisinin açıklaması doğru verilmemiştir? Arkadaşlar burada beklenti içinde olduğum sorular var. O yüzden bu şekilde tanımlama yaptım. Mütevelli, vakıfların yöneticisi, yönetim kurulu başkanı. Bu bilgi doğru. Çıkabilecek sorularımızdan bir tanesidir. Akaret, vakıflara gelen gelirler bilgisi doğru. Hayrat, vakıfla kurulan ve hizmet veren binaların genel adıdır. Bu da doğru bir bilgi. Hayrat kelimesini günlük hayatta da görebilirsiniz. Vakfiye, vakıfların kuruluş yönetmeliğidir. Doğru. Vakfın hangi sektörde hizmet vereceğine dair ayrıntılı bilgiler içerir. Doğru. Mevkuf, vakıfları denetleyen kişi, bu olmadı. Arkadaşlar birincisi vakıfları denetleyen kişi kadıdır zaten. Kadılar denetler. Mevkuf ise vakıflara bağışlanan mallar demektir. Yani cevabımız Edirne oldu. Çünkü doğru verilmeyeni sormuşuz.
Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu ve Beylikler döneminde yaşamış olan mutasavvıf veya edebiyatçılardan biri değildir? Arkadaşlar, ÖSYM'nin soru kalıbında mantık şudur. 4 tane Anadolu Selçuklu'dan, bir tane Osmanlı döneminden kişi, şahsiyet verilir. Bunları birbirinden ayıkla denir. Ben de o şekilde yaptım. Buradaki mutasavvıf veya edebiyatçılardan birisi Osmanlı döneminin insanıdır. Cevap tabii ki Karaca Oğlan'dır. Osmanlı ile ilgili sorular çözerken de bunun tersini yapacağız. 4 tane Osmanlı döneminden Karacaoğlan, Dadaloğlu, Pir Sultan Abdal, Nedim, Şeyh Galip gibi, Kul Mustafa, Kaygusuz Abdal gibi isimler vereceğiz. Bak bunlar Osmanlı dönemi. Yunus Emre, Mevlana, Aşık Paşa, Germiyanlı Ahmet'i, Hacı Bektaş Veli gibi isimler de Anadolu Selçuklu dönemidir diyeceğiz. Türklerin dünya mimarisine kazandırdığı eserler arasında hangileri var? Arkadaşlar kümbet var. Dünyada ilk kez kümbet yapan toplum biziz. Biliyorsunuz kümbetler sekizgen köşegenli, iki katlı, çatısı konik şeklinde olan anıt mezarlardır. Bu doğru. Kervansaray. Karahanlılar'da Ribat adıyla başladık. Selçuklular'da kervansaray şeklinde devam ettik. Dünyada ilk kervansaray yapan toplum yine biziz. Külliye, cami merkezli olmak üzere yapı topluluğudur ki dünyada yine ilk kez külliyeyi Türkler yaptığı için külliye de bizim mimariye kazandırdığımız bir unsur. Biz bunu şöyle de düşünelim. Hangisi Türklere özgüdür? Özgü ne demek zaten? İlk sen mi yaptın? Evet, ilk ben yaptım bu üçünü. Dolayısıyla üçü de Türklere özgüdür. Anadolu Selçuklu Devleti'nde belli bölgelerin yönetimini üstlenen hanedan erkeklerine melik deniyordu. Meliklerin kendilerine ait askeri ve siyasi güçleri olduğu halde meliklere para basmak, hutbe okutmak yetkileri verilmemiştir. Yani diyor ki meliklerin yetkilerinin sınırlı tutulması. Değil mi? Para basmazsın, basamazsın, hutbe okutamazsın. Niye? Çünkü bunlar bağımsızlık sembolü kardeşim. Peki meliklerin yetkilerini niye sınırlı tuttuk? Neyle ilgili bu? Tabii ki merkezi otoritenin güçlü tutulması ile ilgili. Sen kalk, adamın zaten askeri ve siyasi gücü var. Bir de sikke kestir, hutbe okut. Al sana hükümdar çıktı. Yeni bir devlet kuruldu. Bu da merkezi otoriteyi bozar. Dolayısıyla ülke bütünlüğü bozulur. Buradaki amaç ülke bütünlüğünün korunması da var. Peki bunun yerleşik hayatın yaygınlaştırılmasıyla alakalı bir şey mi bu? Hayır. Göçebe yaşam, yerleşik yaşam tamamen coğrafi koşullarla alakalı bir unsurdur. 2 olmayacak. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 1 ve 3 oldu.
Türk İslam devletlerinde uygulanan ikta sisteminin doğrudan aşağıdaki sektörlerin hangisine katkısı yoktur? Arkadaşlar ikta sistemi bir tarım sistemi zaten var. Bu sistemle ikta askerleri beslendiği için orduyla da alakalı. Bu ikta askerleri köylerde jandarma görevi yaptığı için güvenlikle alakalı. Bu ikta askerleri köyün yönetimini sağladığı için idareyle de alakalı. Dolayısıyla cevabımız eğitimle alakalı değil. İktanın bir de arkadaşlar düzensiz göçleri engellediği için sosyal, toplumsal boyutu olduğunu da unutmayalım. Aşağıdakilerden hangisi Haçlılarla mücadele etmemiştir? Etmeyeni soruyoruz. Arkadaşlar Haçlı seferleri Avrupa'dan Anadolu üzerinden Orta Doğu'ya yapılan ve 11 ila 13. yüzyıllar arası yapılan Hristiyan dünyanın saldırıları. Bunlarla en çok savaşan Anadolu Selçuklu Devleti oldu. Zaten doğru. Gazneliler. Peki Gazneliler Anadolu'da, Orta Doğu'da mı kuruldu? Hayır. Afganistan'da kuruldu. Dolayısıyla Haçlı seferlerin güzergahı üzerinde değil. İstese de mücadele edemez yani. Cevabımız bu. Eyyubiler Mısır'da ki Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'yla Filistin bölgesi Kudüs'ü geri alması, oradan hatırlayın, Haçlarla mücadele etti. Zengiler, İmadettin Zengi Urfa'yı geri almıştır Haçlardan 1144'te. Danışmentler de yine bir Anadolu Beyliği. Diyelim ki ötekilerin edip etmediğini bilmiyoruz Haçlarla mücadele. Gazneliler, Karahanlar nerede be kardeşim? Orta Asya'da, Afganistan bölgesinde, biri Maveraünnehir'de. İstese de mücadele edemezler ki. Ben Gazneliler dedim, belki ÖSYM Karahanlar diyecek. Ha bir ihtimalde Tolunoğulları ve İhşitler de mücadele etmedi arkadaşlar. Sebebi de şu. Çünkü İhşit ve Tolunoğulları daha Haçlı seferleri yapılmadan, başlamadan kuruldu. Zaten yıkıldılardı. Yani çağdaş değiller. Dolayısıyla seçeneklere Tolunoğlu, İhşitli, Gazneli, Karahanlı gibi seçenekler konulabilir. Kim mücadele etmemiştir tarzı bir soruda. Anadolu'nun Türkleşme sürecinde hangilerinin doğrudan katkısı vardır? Arkadaşlar Anadolu'nun Türkleşmesi için Anadolu'da kurulmuş olmak lazım. Yani ben yukarıda aslında Anadolu'da kurulan devletleri bulacağım. Saltuklular Erzurum civarındaydı. Anadolu'da. Artuklular Mardin, Diyarbakır, Batman Anadolu'da. Karahanlılar ise Hazar Denizi'nin doğusunda, Maveraünnehir, Orta Asya'da. Anadolu ile alakaları yok. Mengücekliler de Erzincan civarında Anadolu'da. Dolayısıyla Anadolu'da kurulanları buldum. 1, 2 ve 4. Yani Ceyhan seçeneği oldu.
Karahanlar döneminde yaşamış olan ve ilk Türk tasavvufçusu olarak kabul edilen Hoca Ahmet Yesevi'nin Anadolu'da İslamiyet'i yaymak amaçlı yetiştirip göçebe Türklerin peşinden Anadolu'ya gönderdiği kolonizatör Türk dervişleri hangisidir? Arkadaşlar cevabımız Horasan erenleridir ki Hoca Ahmet Yesevi ekolünden gelen Hacı Bektaşlar, Tapduk Emreler, Sarı Saltıklar, bir sonraki versiyon Yunus Emre, bunlar Horasan erenlerine verebileceğimiz örneklerdir arkadaşlar. Batın ile sapkın bir haşhaşi dediğimiz tarikat zaten. Ahiyan Rum Ahilik Teşkilatı, Evladı Fatihan Osmanlı döneminde Balkanlara yerleştirilen Türkmenleri ifade eden bir kavramdır. Menzil Teşkilatı da yine Osmanlılar'da ticaret ve ilgili haberleşme teşkilatıdır arkadaşlar. Horasan erenleri önemli bir bilgi arkadaşlar. Külliye, medrese, kümbet. Hangileri diyor? Çoğul işleve sahip. Çoğul. Şimdi arkadaşlar külliye merkezinde cami var. Dini. Etrafında medrese var. Eğitim. Etrafında darüşşifa yani hastane var. Sağlık. Etrafında imarethane var. Aşevi, sosyal. Bak birden çok işe yaradı. Dolayısıyla külliye var. Medrese, çoğul bu tekil mi? Medreseler bir okul olmanın yanı sıra bir rasathane, bilim yuvasıdır. Hatta gökyüzü incelemesi dediğimiz astronomi ilmiyle ilgilenirler. Ayrıca Darül Tıp denilen bölümleri vardır ki bir nevi üniversite hastanesi gibi de işlevi olduğundan bakın çoğul. Eğitim var, bilim var, sağlık var. Dolayısıyla medreselerde çoğuldur. Kümbet ise mezar arkadaşlar. Anıt mezar. Türk İslam devletlerindeki anıt mezar. Osmanlı'ya doğru geldiğimizde biraz daha türbe demeye başlayacağımız bir mezar çeşidi. Dolayısıyla başka bir işi yok. Kümbetin işlevi yok. Dolayısıyla çoğul işleve sahip olan 1 ve 2 oldu. Selçuklularda yargı bağımsızlığı olduğunun göstergeleri arasında hangileri vardır? Arkadaşlar yargı bağımsızlığı demek kadı denilen yargıçların siyasi ve idari yetkililerden etkilenmeden vicdanlarına göre karar verebilmesi demektir. Günümüze uyarlayalım. Günümüzdeki hakim ve savcıların karar verirken o ilçede, ilde, devlette bulunan kaymakam, vali, bakan, başbakan, cumhurbaşkanı ve milletvekillerinden etkilenmeden vicdanına göre hukuka uygun karar vermesi demektir. Şimdi bakalım, kaza denilen küçük şehirlerin yöneticisinin kadı olması. Hadi buyur buradan yap. Adam hem kaymakam hem de yargıç. Bu adam bağımsız karar verebilir mi? Adam zaten aynı zamanda kaymakam gibi görev yapıyor. Bu durum yargı bağımsızlığına uygun bir tutum değil.
Sultanın bazı durumlarda örfi davaların çözümünü yapması. Devletin lideri, siyasi lideri bizzat dava çözüyor. Bu adam tarafsız davranamaz. Değil mi? Dolayısıyla bu da yargı bağımsızlığı için uygun bir şey değil. Eksi. Eyalet yöneticilerinin yani valilerin, beylerbeylerin, şıhnelerin kadıların verdiği kararları denetleyememesi. Bak bu iyi bir şey. Bu işte kadının verdiği kararda özgür davranabildiğini gösteriyor. Yani yargı bağımsızlığı olduğunun göstergesi. O sebeple cevabımız C seçeneği oldu. Türk İslam devletlerinde kervansaraylar genelde ticaret yolları üzerindeki inşa edilmiş dinlenme tesisleriydi. Kervansaraylarla ilgili olarak hangileri söylenebilir? 1. Yolların güvenliğini sağlayacak bir karakol noktası gibi inşa edilme bilgisi doğrudur. Gerçekten görüntüleri kale gibidir. Büyük kesme taşlardan yapılır. Hatta içine de güvenlik güçleri korunur ki hem o çevrenin hem de o ticaret yolunun güvenliğini sağlasınlar. Uzun yıllar ayakta kalacak şekilde kesme taştan inşa edilmişlerdir. Bu da doğru. Günümüzde bile hala birçok kervansaray dimdik ayakta, hatta sosyal tesis olarak kullanılmaktalar. İşte kafeteryaydı, düğünler için bile kullanılan kervansaraylar olduğunu biliyorum. Birçok hayvan ve insanın konaklayacağı büyüklükte olma gerçekten de Türk İslam Devleti'nin en büyük yapıları kervansaraylardır arkadaşlar. Ve bu kervansaraylar genelde hangi bölgemizde bulunur? Tabii ki genelde İç Anadolu bölgemizde bulunur. O Tokat, Sivas, Kayseri, Aksaray, Niğde civarında o güzergah üzerinde İç Anadolu'da bulunur. Kısacası kervansarayları görmek isteyen bir insan iseniz hangi coğrafyada seyahat etmeniz lazım? Tabii ki İç Anadolu. Çünkü ASD'nin, Anadolu Selçuklu'nun yoğun olduğu coğrafya İç Anadolu bölgesi idi. Dolayısıyla cevabımız hepsi oldu. Aşağıdakilerden hangisinin Mısır coğrafyasında Türk devlet yönetimi ve Türk kültürünün bölgeye yerleşmesine katkısı olmamıştır? Kısacası kurulduğu mekanları biliyor musunuz sorusu var arkadaşlar. Mısır'da kurulan 4 Türk devleti var. Sırayla sayayım. Tolunoğulları, İhşitler, Eyyubiler, Memlükler. Harzemşahlar nerede kuruldu? Harzem bölgesinde kuruldu. Hatta ismini aynı Gazneliler gibi kurulduğu coğrafyadan almıştır Harzemşahlar. Harzem bölgesi Hazar'ın doğusunda bir Aral Gölü var. Aral Gölü'ne dökülen Aral Gölü ile Hazar Denizi'nin arasındaki Harzem bölgesindedir bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oldu.
Türk İslam hukuk sistemi için hangisi söylenemez? Teokratik özelliklere sahip midir? Evet, çünkü dini kuralları da kullandık. Dini kuralları kullandıysam teokratik özellikler var. Kadıların verdikleri kararlar divan-ı mezalimde yeniden görüşülebilmiştir. Bu da doğru. Yani kadıların verdiği kararların temyizi vardır. Başkentteki divan-ı mezalimde bir kadının verdiği karar beğenilmediyse yeniden dava konusu olabiliyor. Örfi hukuk daha ziyade devlet yönetiminde, şer'i hukuk ise daha ziyade sosyal hayatın düzenlenmesinde kullanılır. Bu da doğru. Örfi hukuku işte ve mesela veraset sistemi bir örfi hukuktur. Devletin yönetiminde kullanırken evlenmek, boşanmak, miras davası çözdürmek, suç unsuru olan davaların çözümünde gibi sosyal hayatın düzenlemesinde kullanıldı. Bu da doğru. Kadılar adalet sisteminde hükümdarı temsil etmişlerdir. Bu da doğru. Çünkü kadı hükümdarın temsilcisi olarak yargılama işleri yapmakta. Çünkü hükümdar da devleti temsil ediyor. Peki suç işleyen esnafları loncalar yargılamıştır. Olur mu arkadaşım? Lonca esnaf teşkilatı. Esnaf adam yargılama mı yapar? Suç işleyen esnaf olur, başkası olur. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Şeriat mahkemesinde kadı yargılar ve cezasını da kadı verir. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği oldu. Evet, bu soruyu da bitirmişiz arkadaşlar. 20 soru tamamlanmış. Bir sonraki videomuzda Osmanlı kuruluş ve yükselme dönemiyle ilgili olacak. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.